Almanya'da yaşayan ilk kuşak Türklerin cenazeleri huzurevlerinden kalkıyor. İkinci ve üçüncü kuşak Türklerin vefasızlığı ise giderek artıyor. Henüz 20'li yaşlarındayken Almanya'ya göç eden ve artık ömürlerinin son deminde olan ilk kuşak Türkler büyük vefasızlıkla karşı karşıya. En ağır işlerde çalışıp 4 kuşak yetiştiren, torununun torununu gören Türklerin cenazeleri artık huzur evlerinden alınıyor. Almanya'da bazı cenaze nakil firmalarının şoförleriyle yapılan röportajlarda şöyle ifadeler geçiyor. Merkezi Köln'deki Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı hizmet veren Avrupa'nın en büyük cenaze nakil fonu bir yılda 5000'e yakın cenazeyi Türkiye'ye gönderdi. Cenaze nakil firmasında uzun yıllardır şoför olarak görev yapan Yılmaz Burnaz, Fatih Demirer ve Hasan Coşkun cenaze yakınlarının vefasızlığından dert yandı. Türk toplumunun değişimini gözler önüne serdi. Almanya'nın farklı kentlerindeki huzurevlerinde kalan Türk vatandaşlarının sayılarının son yıllarda sürekli arttığını söyleyen şoförler aile yakınlarının ilk nesil Türkleri yalnızlığa terk ettiğini dile getirdi. Yılmaz Burnaz, cenazeleri alırken çoğu kez empati yapıp gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Bir cenazeyi almaya gitmeden önce evi aradım, tek başına olduğunu ve cenazeyi yalnız taşıyamayacağımı söyledim. Eve gidince sadece yaşlı eşinin evde olduğunu, çocuklarının gelmediğini gördüm. Üzülerek en yakın kahvehaneye gidip yanıma 3 kişi alarak cenazeyi 6. kattan indirdik. Çocuklarına maalesef ulaşamadık. Cenazeyi huzurevinden almaya gittim. 5 yıldır sadece kardeşi ilgileniyormuş. 2 çocuğu olduğu ortaya çıktı ve babalarını hiç aramamışlar. Sonra çocukların Türkiye'ye gidip tapu dairesinde miras bilgisi aldığını öğrendim. Fakat ölen vatandaş tüm servetini farklı yardım kuruluşlarına bağışlamış. Elleri boş dönmüşler dedi. Diğer şoför de vefasızlıkla sürekli yüzleşiyoruz. Bir cenazenin Almanya'da hiç yakını çıkmamıştı. Türkiye'de abisine ulaştık. 30 yıldır konuşmadıklarını söyleyip cenazeyi kabul etmiyorum. İsterseniz Almanya'da yakın dedi. Ölen vatandaş 40 yıl Almanya'da çalışmış ve evlenmemişti. Çocuğu da yoktu. Vasiyeti de vatanında defnedilmekti. Memleketinde yaptığı evi de kardeşleri sahiplenmişti. Vatandaşlarımız da bu duruma içerlenip 25 sene Türkiye'ye gitmemişti. Huzurevinde arkadaşı kardeşini arayıp cenazeyi kabul etmelerini, çünkü Almanya'da büyük bir mal varlığı olduğundan söz etti. Bunu duyan kardeşi cenazeyi hemen kabul etti dedi. Fatih Demirer ise en çok ailelerin cenazelerine sahip çıkmamalarıyla karşılaşıyoruz. Babalarının, dedelerinin defininden haberleri olmayanlar var. Bir gün cenazeyi teslim almak için oğluyla hastanenin önünde randevulaştık. Bazı evrakları talep ettim. Oğlu geldi, evrakları teslim etti ve arkasını dönüp giderken doğal olarak şaşırdım. Morgdan babanı alacağız, nereye gidiyorsun diye sorunca benim öyle bir babam yok deyip gitti. Bazı cenazeleri sadece imamla kaldırdığımız oldu. Huzurevlerinden cenaze alırken Türk yaşlılarımızı görüyoruz. Yanlarına kimse uğramıyor. Yakın bir zamanda onların da cenazelerini tek başımıza kaldıracağımızı düşünüyorum diye konuştu.